Manilov'un iki oğlu yemek odasındaydı. İkisi de çocukların artık yemek masasına oturtuldukları yaştaydılar. Ama yüksek sandalyelerde. Çocukların erkek öğretmenleri hemen yanlarındaydı ve gelenleri kibarca gülümseyerek selamlamıştı. Ev sahibesi kendi çorba kasesinin önüne oturdu. Konuğu ev sahibiyle sahibesinin arasına oturttular. Uşak çocukların boyunlarına peçetelerini bağladı. Çiçikov çocuklara bakarak "Ne şirin çocuklar" dedi. "Yaşları kaç?" Bayan Manilova büyüğü sekizinde, küçüğü dün altısını bitirdi diye karşılık verdi. Uşak peçeteyi çenesinin üzerinden bağladığı için peçeteden çenesini kurtarmaya çalışan büyüğüne seslendi Manilov. Femistoklius, Helen isimlerini çağrıştıran Manilov'un nedendir bilinmez arkasına bir de Yus eklediği bu ismi duyunca Çiçikov hafiften kaşlarını kaldırmıştı. Ama çabuk toparlanmış, yüzüne olağan biçimini vermişti. Femistoklius, söyle bakalım, Fransa'nın en güzel kenti hangisidir? O anda öğretmeni tüm dikkatini Femistoklius'un üzerinde yoğunlaştırmıştı. Neredeyse ağzına gelecekti. Femistoklius sonunda Paris deyince rahatlamıştı. Manilov tekrar sordu. Peki ülkemizin en güzel kenti hangisidir? Öğretmen yine dikkat kesilmişti. Femistoklius yanıtladı. Petersburg. Başka? Yine yanıtladı Femistoklius. Moskova. Çiçikov, akıllı çocuk canım benim dedi. Karı koca Manilovlara dönüp şaşırmış gibi ekledi. Söyler misiniz lütfen? Bu yaşta bir çocukta bu bilgi nasıl olur? Size şunu söylemek zorundayım. Bu çocuk ileride büyük adam olacak. Manilov karşılık verdi. Oho! Daha ne yetenekler vardır onda. Olağanüstü zekidir. Küçüğüne, Alki'de gelince o o kadar zeki sayılmaz. Ama bir böcek solucan görecek olsa deli olur. Hemen peşine takılır. Büyük bir dikkatle izler onu. Femistoklius'u diplomat yapacağım. Tekrar Femistoklius'a döndü. Femistoklius, elçi olmak istiyor musun? Femistoklius ağzındaki ekmeği çiğnerken başını sağa sola sallayarak karşılık verdi. İstiyorum. Hemen arkasında ayakta bekleyen uşak elçinin burnunu sildi. Tam zamanında yapmıştı bunu. Yoksa çorbanın içine oldukça iri, yabancı bir damla düşecekti.
Yemekte sakin yaşamın iyi yanlarından söz etmeye başladılar. Sohbet arada bir ev sahibesinin kent tiyatrosuyla aktörlerle ilgili düşüncelerini belirtmek için araya girmesiyle kesiliyordu. Öğretmen konuşmaları büyük bir dikkatle izliyordu. Onların güleceklerini hissettikleri anda hemen ağzını açıyor ve istekle gülüyordu. Şükran duygusu olan biri olmalıydı. Böylelikle ona iyi davranan patronuna borcunu ödemeye çalışıyordu. Ama bir ara ciddileşti. Karşısında oturan öğrencilerine ters ters bakarak parmaklarıyla masada trompet çalmaya başladı. Tam yerinde bir davranıştı bu. Çünkü Femistoklius Alkid'in kulağını ısırmış, Alkid de gözlerini kapayıp ağzını açmış, kulağı çok acımış gibi yüzünü buruşturmuş, en acıklı bir biçimde yaygarayı basmaya hazırlanmış. Ama bundan ötürü hemen masadan kaldırılacağını hatırlayınca yüzünü önceki durumuna getirmiş, gözleri yaşlı, iki yanağı yağ içinde bırakan koyu kemiğini kemirmeye başlamıştı. Ev sahibesi Çiçikova sık sık aynı şeyi söylüyordu. Bir şey yemiyorsunuz, çok az aldınız. Çiçikov da her zaman aynı cevabı veriyordu. Çok teşekkür ederim, karnım tok benim. Bu sohbet her çeşit yemekten iyi geldi bana. Sonunda kalktılar yemekten. Manilov çok mutluydu. Eli konuğunun omzunda onu konuk salonuna götürmeye hazırlanıyordu ki konuk oldukça ciddi bir tavırla birden onunla çok önemli bir konuyu görüşmek istediğini söyledi. Manilov, "O zaman izninizle sizi çalışma odama götüreyim," dedi. Onu mavi çam ormanına bakan küçük bir odaya götürdü. "Benim sevdiğim köşem burasıdır," diye ekledi. Çiçikov odayı gözden geçirdikten sonra, "Hoş bir oda," dedi. Gerçekten hoş bir odaydı burası. Duvarlar griye çalan bir maviye boyanmıştı. Dört sandalye, bir koltuk, bir masa, masanın üzerinde daha önce bir fırsatını bulup size sözünü ettiğimiz, arasında ayraç olan bir kitap, karalanmış birkaç kağıt ama en çok da tütün. Tütünler çeşitli biçimlerdeydiler. Kartuşlarda, tütün kutularında ve nihayet masanın üzerine küme küme düpedüz dökülmüş biçimde. Pencerenin içlerinde ise pipodan özenle boşaltılmış düzgün sıralı kül tepecikleri vardı. Besbelli ev sahibi bazen böyle zaman geçirmeye çalışıyordu.
Manilov, "Rica etsem şu koltuğa oturur muydunuz?" dedi. "Orada daha rahat edersiniz." "İzin verin ben sandalyede oturayım." Manilov gülümsedi. "İzninizle buna izin vermeyeceğim. Bu koltuk konuklarım içindir. İsteseler de istemeseler de orada oturmak zorundadırlar." Çiçikov oturdu. "Bir pipo içer miydiniz?" Çiçikov okşayıcı bir sesle buna üzülmüş gibi, "Teşekkür ederim, kullanmıyorum," dedi. Bu kez Manilov okşayıcı bir sesle üzgün, "Neden?" dedi. "Alışkanlık edinmedim. Korkuyorum. Pipo'nun zararlı olduğunu söylüyorlar." İzninizle size şunu söyleyeyim. Bir önyargıdır bu. Ben Pipo'nun sağlığa enfiyeden çok daha iyi geldiğini düşünüyorum. Bizim alayda bir teğmen vardı. Çok iyi, kültürlü bir gençti. Yalnızca yemek masasında değil. İzninizle söyleyeyim, başka yerlerde de piposu ağzından eksik olmazdı. Şimdi kırk küsür yaşında. Ama Tanrı'ya şükürler olsun, bugüne kadar sağlığı olabildiğince yerindedir. Çiçikov böyle durumların görüldüğünü, insan yaratılışında aklımızın almadığı, açıklanamayan çok şeyin olduğunu söyledi. Tuhaf, daha doğrusu tuhaf diyebileceğimiz bir sesle, "Önce izninizle sormak isterdim size," dedi. O anda nedense arkasına bakmıştı. "Son köle köylü sayımınız ne zaman yapıldı?" "Çok önceleri. Doğrusunu isterseniz hatırlamıyorum." "O zamandan bu yana çok köle köylünüz öldü mü?" "Bilemiyorum. Sanırım bunu Kahya'ya sormak gerekir. Hey oğlum, Kahya'yı çağır bana. Bugün burada olması gerekir." Kahya geldi. Yaşı kırkın altında, sakalsız, setreli, görünüşte son derece sakin bir yaşamı olan biriydi. Çünkü tombul bir yüzü vardı ve sarımsı cildiyle ufak gözleri kuş tüyü döşeğe alışık olduklarını gösteriyordu. İlk bakışta onun da her kahyanın yaptığı şeyleri yaptığını söylemek mümkündü. Önceleri evde okumuş, akıllı uslu bir genç olarak çalışmış, daha sonra hanımın favori hizmetçilerinden Kilerci Agaşka diye bir kızla evlenmiş, kendi de kilerci olmuştu. Arkasından da kahya. Kahyalığa yükselince anlaşılacağı gibi her kahya gibi davranmaya başlamıştı. Köyde biraz zengin olanlarla yakınlık kurmaya, daha yoksul olanlara baskı yapmaya, sabahları saat sekizden sonra uyanıp semaverin hazırlanmasını beklemeye, çayını o zaman içmeye başlamıştı.
Beni dinle canım. Sayımdan bu yana kaç köle köylümüz öldü? Kahya ağzını eliyle kapayıp öksürdükten sonra "Nasıl kaç tane?" dedi. O zamandan bu yana ölen çok oldu. Manilov Kahya'nın sözünü kesti. Evet, ne yalan söyleyeyim, ben de öyle düşünüyordum. Gerçekten de çok ölen oldu. Bu arada Çiçikov'a dönüp ekledi. Evet, çok ölen oldu. Örneğin sayı olarak kaç tane diye sordu Çiçikov. Manilov Kahya'ya döndü. Sayı olarak kaç tane? Sayı olarak kaç tane mi efendim? Kaç köle köylünün öldüğü bilinmiyor efendim. Ölenlerin kaydı tutulmuyor ki. Manilov Çiçikov'a döndü. Evet, ölenlerin kaydı tutulmuyor bizde. Ben de öyle biliyordum. Ama çok ölen oldu. Ama kaç kişinin öldüğü bilinmiyor. Çiçikov Kahya'ya döndü. Lütfen kaç kölenin öldüğünü öğren ve adıyla, soyadıyla ayrıntılı bir listesini yapıver. Manilov ekledi. Evet, hepsini adlarıyla soyadlarıyla. Kahya baş üstüne deyip gitti. Kahya gidince, "Niçin öğrenmek istiyordunuz bunu?" diye sordu. Bu soru konuğu biraz zorlamış gibiydi. Yüzünün kızarmasına bile neden olan gergin bir ifade belirmişti yüzünde. Sözcüklere dökülemeyen bir şeyin anlatılamamasının gerginliğiydi bu. Ve Manilov biraz sonra insan kulağının şimdiye dek duymadığı çok tuhaf, inanılmayacak şeyler duydu. Niçin diye soruyorsunuz. Bunun nedenini söyleyeyim size. Toprağa bağlı köle köylüler satın almak istiyordum da. Çiçikov kekeledi. Sözünün sonunu getiremedi. Manilov, izninizle sorabilir miyim? Dedi. Nasıl almayı düşünüyorsunuz yani? Toprakla birlikte mi? Öylesine, yani topraktan ayrı olarak mı? Çiçikov, yo, aslında ben köle köylüleri satın almak istemiyorum, dedi. Ölü olanları satın almak istiyorum. Nasıl yani? Bağışlayın, anlayamadım. Kulaklarım biraz ağır işitir de bu bakımdan çok daha bir şey duymuş gibi oldum. Çiçikov, ben sayımda kayda canlı olarak geçmiş, sonra ölmüş köle köylüler satın almak istiyorum, dedi.
O anda Manilov ağzındaki pipoyu yere düşürdü. Ağzı açık birkaç dakika öyle kala kaldı. Dost bir yaşamın hoşluklarını hayal eden iki arkadaş, eskiden duvarları süsleyen, bir kişiyi aynanın karşısında ve aynadaki görüntüsüyle birbirine bakan iki kişi olarak gösteren portrelerde olduğu gibi gözlerini birbirinin gözlerinin içine dikmiş, öylece hareketsiz kala kalmışlardı. Sonunda piposunu aldı yerden Manilov. Bu arada aşağıdan Çiçikov'un yüzüne bakmış, onun dudaklarında şakacı bir gülümseme var mı, yaptığı bir şaka mıydı anlamaya çalışmıştı. Ama öyle bir şey yoktu yüzünde. Tersine her zamankinden daha bir ciddi, ağırbaşlıydı. Sonra konuğu bir anda aklını mı yitirdi diye düşünecek oldu. Bu kez korkuyla baktı yüzüne. Ama konuğunun bakışı tam anlamıyla aydınlıktı. Bakışında delilerin bakışındaki o yabani, huzursuz ateş yoktu. Her şey olağan ve yolundaydı. Manilov ne yapması, nasıl davranması gerektiği konusunda ne kadar düşünse de aklına bir şey gelmiyordu. Yalnızca ağzından piponun kalan dumanını çok ince olarak dışarı veriyordu. Evet, hayatta olmayan ama yasal olarak yaşayan köylülerinizi uygun bir ücret karşılığında bana devredip devredemeyeceğinizi, satıp satamayacağınızı veya sizce uygun başka bir biçimde verip veremeyeceğinizi öğrenmek istiyordum da. Bu arada Manilov öylesine şaşkın, aptallaşmış bir durumdaydı ki bir şey söyleyemiyor, konuğunun yüzüne bakıyordu. Çiçikov, sanırım bir karar veremiyor gibisiniz, dedi. Manilov, ben mi? Diye karşılık verdi. Hayır, onun için değil. Ama doğrusu anlayamadım, bağışlayın. Ne yalan söyleyeyim, her şeyinizden anlaşıldığı gibi çok bilgili bir insansınız. Parlak bir öğrenim görmüşsünüz. Ama ben öyle değilim. Anlatma yeteneğim de öyle güçlü değildir. Belki burada bu söylediğinizde gizli bir anlam var. Anlatımınızın güzel olması için böyle söylediniz belki. Çiçikov, Manilov'un sözünü kesti. Hayır hayır, olayı açıkça söylüyorum size. Yani ölmüş köle köylülerini satın almak istiyorum. Manilov iyice şaşırmıştı. Bir şey yapması gerektiğini, bir soru sormak zorunda olduğunu hissediyordu. Ama ne soracaktı? Sonunda yine piponun dumanını dışarı verdi. Ama bu kez ağzından değil, burun deliklerinden. Çiçikov, evet dedi. Sizce bir sakıncası yoksa satış sözleşmesini yapabiliriz. Nasıl yani? Ölmüş köle köylüler için satış sözleşmesi mi yapacağız?
Çiçikov açıkladı. Yo hayır. Sözleşmede onların hayatta olduklarını yazacağız. Çünkü sayımda öyle geçiyorlar. Devlet hizmetinde bu yüzden başıma çok şey gelmiş olsa da yasalardan ayrılmama konusunda titizimdir. Bağışlayın ama yasalara uymayı kendime kutsal bir görev bilirim. Yasa deyince dururum. Çiçikov'un son söylediklerinden hoşlanmıştı Manilov. Ama asıl konuyu bir türlü anlayamıyordu. Bu yüzden bir şey söylemek yerine piposunu öylesine hızlı çekmeye başlamıştı ki Pipo sonunda fagot gibi ses çıkarır olmuştu. Sanki böylesine duyulmamış, görülmemiş bir durumda ilgili bilgileri piposunun içinden çekip çıkarmaya çalışıyordu. Ama Pipo'nun hırlamaktan başka bir şey yapabildiği yoktu. Belki bir takım kuşkularınız vardır. Aa hayır, rica ederim, kuşkum falan yok. Sizinle ilgili kötü bir şeyler düşündüğüm için söylemedim öyle. Ama izninizle sorabilir miyim? Bu iş, yani daha doğrusunu söylemek gerekirse alışveriş, yasalara ve Rusya'nın geleceğine ters düşmeyecek mi? Manilov başını birkaç kez salladıktan sonra Çiçikov'un yüzüne dikkatle baktı. Yüzünün her çizgisiyle kısık dudaklarında olabildiğince derin, o ana dek insan yüzünde hiç görülmemiş, ancak aşırı zeki bir bakanın yüzünde son derece önemli bir konuyu incelerken görülebilecek bir ifade belirmişti. Çiçikov basitçe böyle bir işin ya da alışverişin yasalara ve Rusya'nın geleceğine aykırı bir yanı olmayacağını anlattıktan sonra işlemlerden yasal vergileri alacağı için hazinenin kazancının bile olacağını ekledi. Böyle mi düşünüyorsunuz? Bunun iyi bir girişim olacağı kanısındayım. Manilov rahatlamıştı. İyi olacaksa sorun yok, ben hazırım, dedi. Şimdi iş fiyatta anlaşmaya kalıyor. Manilov, fiyatta mı diye sordu. Bir an sustuktan sonra ekledi. Şu anda şöyle veya böyle, hayatta olmayan köylülerime karşılık sizden para alacağımı mı düşünüyorsunuz yoksa? Nasıl söylesem, kendinizi böylesine ilginç bir arzuya kaptırmışsanız, karşılıksız veririm size onları ve satış sözleşmesini cebime koyarım. Olayların anlatıcısı için Manilov'un bu sözleri karşısında konuğun çok sevindiğini belirtmeden geçmesi büyük ayıp olurdu. Çiçikov son derece ağırbaşlı, sağduyulu biri olmasına karşın bir keçinin çok sevinçli olduğunda havalara zıpladığı gibi sevincinden havaya zıplamamak için zor tutmuştu kendini. Oturduğu koltukta ansızın öyle bir dönmüştü ki yastığın üzerindeki yünlü kumaş yere düşmüştü.
Manilov biraz şaşırmış gibi bakıyordu ona. Çiçikov duyduğu minnet duygusunun etkisiyle ona öylesine heyecanla teşekkür etmeye başlamıştı ki şaşırmıştı Manilov. Yüzü kıpkırmızı olmuştu. Başını hayır anlamında sallamış ve sonunda bunun çok önemsiz bir şey olduğunu, arkadaşı için çok daha büyük şeyler yapmak, ona içtenliğini kanıtlamak istediğini, ölü köylüler konusunun ise önemsiz olduğunu söylemişti. Çiçikov ev sahibinin elini dostça sıktıktan sonra "Gerçekten de önemsiz," dedi. Böyle söylerken derin bir soluk almıştı. O anda duygularını içtenlikle açmaya hazır gibiydi. Sonunda duygulu, içten bir sesle sürdürdü konuşmasını. Bir ailesi, yeri yurdu olmayan bu insana önemsiz olduğu belli bu küçük olayda ne büyük bir iyilik yaptığınızı bilseydiniz. Evet, neler gelmedi başıma bu dünyada. Azgın dalgalarla boğuşan zavallı, küçük bir sandal gibiydim. Ne darbeler yedim, ne çok ezildim, ne acılar çektim. Hem ne için? Gerçeklerden yana olduğum için. Temiz bir vicdanım olduğu, kimsesiz, çaresiz, dul bir kadın ile acılı bir yetime elimi uzattığım için. Çiçikov, konuşurken yanağından yuvarlanan bir damla gözyaşını mendiliyle silmişti. Manilov çok duygulanmıştı. İki dost uzun uzun sıktılar birbirlerinin elini ve bir şey söylemeden birbirlerinin yaşlı gözlerinin içine baktılar. Manilov kahramanımızın elini bırakmayı hiç istemiyor, avucunda sıkmayı sürdürüyordu. Öyle ki Çiçikov ne yapacağını şaşırmıştı. Sonunda usulca çekti elini. Satış sözleşmesini bir an önce yapmaları gerektiğini, hemen kente dönse iyi olacağını söyledi. Sonra şapkasını aldı, çıkmaya hazırlandı. Birden uyanan, korkuya kapılan Manilov, "Nasıl?" dedi. "Gitmek mi istiyorsunuz?" O anda çalışma odasına Bayan Manilova girdi. Manilov acıklı bir sesle, "Lizacığım," dedi. "Pavel Ivanoviç gidiyor." Manilova karşılık verdi. "Niçin? Bıktırdık mı kendisini yoksa?" Çiçikov, "Hanımefendi," dedi. "Şuramda," elini kalbinin üzerine koymuştu. "Tam şuramda, yanınızda geçirdiğim tatlı saatlerin anısı tam şuramda her zaman canlı kalacaktır. Ve inanın, aynı evde olmasa bile size çok yakın komşu olabileceğim bir yerde yaşamak benim için mutlulukların en büyüğü olurdu."
Bu düşünce Manilov'un çok hoşuna gitmişti. Biliyor musunuz Pavel Ivanoviç, dedi. Burada aynı çatı altında birlikte yaşasaydık ya da bir kara ağacın gölgesinde oturup derin konulardan söz etseydik ne güzel olurdu. Çiçikov göğüs geçirdi. Oh, cennette yaşıyor gibi olurduk. Hoşça kalın madam. Manilova'nın eline uzandı. Hoşça kalın saygıdeğer dostum. Ricamı unutmayınız. Hiç kuşkunuz olmasın, dedi Manilov. En çok iki gün sonra görüşeceğiz. Hep birlikte yemek odasına geçtiler. Çiçikov, Alkit ile Femistoklius'u bir kolu ve burnu olmayan tahta bir atıyla oynarken görünce, "Hoşça kalın tatlı çocuklar," dedi. "Hoşça kalın benim kuzularım. Size oyuncak getirmediğim için bağışlayın beni. Sizlerin varlığından haberim yoktu çünkü. Ama bir dahaki gelişimde kesinlikle elim boş olmayacak. Sana bir kılıç getireceğim. Nasıl? Bir kılıcın olsun ister misin?" "İsterim," dedi Femistoklius. Çiçikov bu kez Alkit'e döndü. "Sana da bir trampet. Sen de bir trampet istiyorsun değil mi?" Alkit başını önüne eğip mırıldandı. Trampet. Pekala, sana trampet getireceğim. Çok güzel bir trampetin olacak. Alkit'in başını öptü. Hoşça kal yavrucuğum, hoşça kal. Dönüp dudaklarında genelde insanların anne babalara çocuklarının isteklerinin masum olduğunu belirttikleri o hafif gülümsemeyle Manilov ile eşine baktı. Hep birlikte taşlara çıktıklarında Manilov, "Gitmeyin, kalın Pavel Ivanoviç," dedi. "Baksanıza hava çok bulutlu." "Küçük bulutlar bunlar," dedi Çiçikov. "Sabakeviç'in köyünün yolunu biliyor musunuz?" "Ben de bunu soracaktım size. Durun, arabacınıza hemen anlatırım." Manilov arabacıya aynı kibar tavrıyla yolu tarif etti. Bir ara yanlışlıkla siz bile demişti ona. Arabacı ikinci sapaktan sonraki sapağa sapması gerektiğini öğrenince, "Tamam efendim," dedi. Çiçikov'un yaylası yola çıktı. Karı koca Manilovlar parmaklarının üzerinde yükselerek uzun süre mendili salladılar arkasından. Manilov taşlıkta durup yaylının arkasından gözden kaybolana kadar baktı. Bütünüyle görünmez olduktan sonra ise piposu ağzında uzun süre daha kaldı orada.
Nihayet içeri girip odasına gitti. Sandalyeye oturdu ve düşüncelere daldı. Konuğunu sevindirdiği için mutluydu. Biraz sonra farkına varmadan düşünceleri başka konulara kaydı. Ve nihayet bilinmeyen bir yerlere dağıldı gitti. Dostluğun iyi yanlarını, bir dostla nehir kıyısında yaşamanın mutluluğunu düşünüyordu. Sonra hayalinde nehrin üzerinde bir köprü ve tepeye çatı arası balkonundan bakılınca Moskova'nın bile görülebileceği kadar yüksek bir ev yapmayı tasarlıyordu. Akşamları o balkonda oturup arkadaşlarla birlikte açık havada çay içerek çeşitli şeylerden söz etmenin mutluluğunu getiriyordu aklına. Sonra Çiçikov'la birlikte çok güzel kupa arabalarına binip bir yerlere gidiyorlar. Orada kibarlıklarıyla bütün hanımları çok etkiliyorlar. Hükümdar onların bu dostluklarından haberdar olunca onlara general rütbesi veriyor. Daha sonra birçok şey daha oluyordu. Ama artık gerisini hatırlayamıyordu Manilov. Birden Çiçikov'un o tuhaf ricası gelmişti aklına. Bütün hayalleri dağılıp gitmişti. Onun bu ricası aklını karıştırıyordu. Neresinden bakarsa baksın bir türlü açıklayamıyordu bu durumu. Akşam yemeğine kadar oturmuş pipo içmişti. Evet arkadaşlar, bu bölümü bitirdik. Bugün başlangıçta söylemeyi unuttum. Sayfa elli beş ile altmış beşin arasında okuduk. Görüşmek üzere.